Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir video ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda 5. sınıflar matematik dersi arkadaşlar kesirlerle ilgili denk kesirler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Videomuzu dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu videonun kağıdını, işlediğimiz kağıtlar arkadaşlar, Yardımcı Öğretmen Instagram sayfasını takip ederek de bu kağıtları alabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Denk kesirler. Denk kesir nedir? Önce onu bir inceleyelim. Bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesirler denir. Denk kesirler arasına eşittir veya arkadaşlar şöyle denktir işareti sembolü konularak gösterilir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Mesela 1 bölü 2. 1 bölü 2 nedir arkadaşlar normalde? Yarım değil midir? Bir bütünün yarısı değil midir 1 bölü 2? Evet. Bakın burada da bir bütün var. 4 parçaya bölünmüş ve burada 2 tane parçası boyanmış. Ama şu iki parça yine bu 4 tane parçanın yarısı olmuş olmuyor mu? Yarısı olmuş oluyor. O zaman nedir arkadaşlar? 2 bölü 4 de bir yarımdır. O zaman diyorum ki 1 bölü 2'nin gösterdiği kesir bölümü ile 2 bölü 4'ün gösterdiği kesir bölümü birbiriyle denktir. Denk kesirdir. Bunlar gösterdikleri bölümler birbirine eşittir diyebilirim arkadaşlar. Gelsin yeni sayfamız. Şimdi arkadaşlar biz denk kesirleri genişletme ve sadeleştirme yoluyla elde ediyoruz. Yani genişletmek ve sadeleştirmek nedir? Şimdi bunları detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Bir kesrin pay ve paydasının aynı sayı ile 0 hariç. Çünkü 0 olduğunda sonucu direkt 0 yapıyor zaten. 0 dışında başka sayılarla çarpılmasıdır. Arkadaşlar genişletme gördünüz mü? Burada aklınıza çarpma işlemi gelecek. Yani çarpma işlemi gelecek. Mesela 2 bölü 3'ü 2 ile genişletelim. Nasıl genişleteceğiz şimdi burada? 2 bölü 3'ü aynen yazıyorum. 2 bölü 3'ü biraz uzun çizeyim. Çarpı çarpı. Burada dikkat etmeniz gereken şey genişleteceğiniz sayıyla hem payı hem paydayı çarpacaksınız. Yani sadece bir tanesini çarpmak yetmiyor arkadaşlar. 2 kere 2 4 bölü 3 kere 2 6. Ne yaptık burada? 2 ile hem payı hem de paydayı çarpmış olduk. Demek ki 4 bölü 6 neymiş bunun? Denk kesriymiş. Burada da 7 ile genişletmemizi istemiş. 3 bölü 4'ü yapıştırdık. Hem payı hem de paydayı bize verilen buradaki verilmiş olan sayıyla çarpıyoruz. 3 kere 7 21 bölü 4 kere 7 28. Demek ki 3 bölü 4 kesri ile 21 bölü 28 kesri neymiş arkadaşlar? Denkmiş. Kesrin sadeleştirilmesi. Bir kesrin Payı ve paydasının aynı sayıya yine 0 hariç bölünmesidir. Arkadaşım sadeleştirme görüyorsa bölme işlemi aklına gelecek. Bölme. Unutma, genişletme ve sadeleştirme birbirinin tersidir. Genişletme varsa bir büyüme vardır arkadaşlar. Büyüme. O zaman büyümeyi biz neyle sağlayabiliriz? Çarpma işlemiyle. Sadeleştirmede de bir azalma, bir şeyin azalması vardır. Bunu da biz bölmeyle sağlıyoruz burada. Mesela burada demiş ki bize aynı genişletmede olduğu gibi sayı verilmiş. Buradaki 14 bölü 16'nın 2 ile sadeleştirilmesi istemiş. O zaman diyorum ki 14 bölü 16'yı yazıyorum. Ve buradaki kural aynı şekilde genişletmede olduğu gibi sadeleştirmede de bu sayıyla hem payı hem de paydayı ikisini aynı anda sadeleştiriyoruz. 14'ü 2'ye bölersek 7, 16'yı 2'ye bölersek 8. Bu da arkadaşlar 7 bölü 8 olacakmış. Geldik buraya. Yine 21 bölü 27'yi 21 bölü 27'yi yazıyorum. Hem payı hem paydayı ne yapıyorum arkadaşım? 3'e bölüyorum. 21'i 3'e bölersek 7 elde ederiz. 27'yi 3'e bölersek 9 elde ederiz. Demek ki buradaki bizim denk kesrimizde 7 bölü 9 olmalıymış. Yani 21 bölü 27 kesri ile 7 bölü 9 kesri neymiş arkadaşlar? Birbiriyle denkmiş diyoruz. Gelsin örnek sorularımız. Mesela 80 bölü 90 kesrinin en sade şekilde gösteriniz demiş. Şimdi en sade şekil ne demek? Şimdi arkadaşlar burada 80 bölü 90'ı hiç ortak olarak bölünemeyecek sayı kalana kadar sadeleştireceğiz. Şimdi 80 bölü 90'ı yazıyorum. Şimdi ne demek istedim daha detaylı anlayacaksınız. Şimdi 80 bölü 90. Şimdi arkadaşlar ilk aklıma gelen şey bunları en sade şekilde yazmam istenmiş ya. O zaman diyorum ki bunların en sade olabilmesi için yani ortak sayılarla bölünmesi lazım. Hem 80'in hem 90'ın. Aklıma gelen ilk sayı 2 arkadaşlar. O zaman aklına geliyorsa hemen gelen sayıyla başla. İkisini de ortak bölüyor. 80'i 2'ye böldüm mü? Evet. Ne oldu arkadaşlar? 40 bölü 92'ye böldüm mü? Evet. Ne oldu? 45. Baktım 40 ve 45 ikisinin ortak bölündüğü bir sayı bulmam lazım. Bunların ortak, bunları bölen bir sayı. Aklıma 5 geldi. O zaman 5'e deniyorum arkadaşlar. 40'ı 5'e bölersem 8 olur. 45'i 5'e bölersem ne olur arkadaşlar? 9 olur. Şimdi bakıyorum. 8 ve 9 ikisinin de ortak bölündüğü bir sayı var mı? 1 dışında. 1'e bölünmesi ikisi de sonucu değiştirmeyecek. 1 dışında bölünebildiği ortak bir sayı var mı? Yok. O zaman diyorum ki arkadaşlar 80 bölü 90'ın en sade hali neymiş o zaman? 8 bölü 9 olmalıymış. Üçgen bölü 16 kesri yarıma karşılık geliyormuş.
Kare bölü 36 kesri çeyreğe karşılık geliyormuş. Buna göre diyor üçgen çarpı kare işlemin sonucu nedir? Şimdi üçgen bölü 16 eğer yarıma denk geliyorsa ne demek oluyor yani? 1 bölü 2 olacak. Yani üstteki ile alttaki üsttekinin 2 katı olacak. O zaman ne olmalı burası üçgen? 8 olmalı. Diğerinde de 36. Alttaki üsttekinin ne kadar olmalı? Çeyrek 1 bölü 4 değil miydi? 1 bölü 4'e denk olabilmesi için üsttekinin alt, yani paydamız üsttekinin yani payın 4 katı olmalı. O zaman 36'yı 4'e bölersem ne olur arkadaşlar? 9 olur. Demek ki üçgen çarpı kare, üçgen çarpı kare, üçgene ne demiştik arkadaşlar? 8 demiştik. Kareye ne demiştik? 9 demiştik. 8 kere 9'un da 72 yaptığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan buluyoruz. Dikkatli yapacağız arkadaşlar. Geldik yeni sorumuza. 36 bölü 60 kesrinin en sade hali A bölü B olduğuna göre A artı B kaçtır diyor. A ve B doğal sayı olacak. Yani doğal sayı dediği zaman da şaşırmayın. Yani bölülü bir sayı, yani kesirli bir sayı olmayacak. Bakalım. 36 bölü 60'ı önce bir en sade şekilde yazmaya çalışalım. 36'nın da 60'ın da ortak olarak 2'ye bölündüğünü biliyorum. 36'yı 2'ye bölersem 18 bölü 60'ı 2'ye bölersem 30. Bakıyorum ki ikisi de tekrardan 2'ye bölünür arkadaşlar. 18'i 2'ye bölersem 9. 30'u 2'ye bölersem 15. 9 ve 15'in de yine ortak bölündüğü bir sayı var arkadaşlar. 3 bölüyorum. 9'u 3'e böldüm. 3. 15'i 3'e böldüm. 5. Gördüğünüz gibi artık 3'ün ve 5'in ortak bir böleni var mı? Yok. O zaman neymiş arkadaşlar? A bölü B kesin neye eşitmiş? 3 bölü 5 eşitmiş. Yani A buradan 3'müş, B buradan 5'miş. Bana ikisinin toplamını soruyordu. 3 artı 5'ten de arkadaşlar sonucumuzun 8 olduğunu bulmuş oluyoruz. Dikkat edelim burada. Mesela diyeceksiniz ki ya hocam ben bunu sürekli böyle 2 ile 3 ile mi sadeleştireceğim? Hayır, doğrudan sen bunu eğer ki ikisinin de atıyorum 12'ye bölündüğünü biliyorsan 36'yı 12'ye bölersin 3 olur. 60'ı 12'ye bölersin 5 olur. Yani doğrudan da sonuca gidebilirsin ama aklına bir şey gelmiyorsa bulduğun ilk sayıya böl ki sayılar küçülsün, daha net görebil. 7 tam 6 bölü 8 ile yıldız bölü 4 kesirleri denk olduğuna göre burada yıldız yerine gelmesi gereken sonuç kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakıyorum burada tam yok. Demek ki o zaman ilk yapmam gereken bunu bir bileşik kesre çevireyim ben. 7 kere 8 ne yapıyorduk arkadaşlar? Tamla paydayı çarpıyorduk. Bulduğumuz sonucu buna ekliyorduk. Şimdi 7 kere 8 56.
6 daha ne olacak arkadaşlar? 62 bölü 8. Şimdi bakıyorum karşıya. Burası ne? Yıldız bölü 4 mü? Evet bak. Burasının yarısı mı? 8'in yarısı 4 değil mi? O zaman burası da yarısı olmalı. Oran aynı olmak zorunda. O zaman 62'nin yarısı da ne olacak arkadaşlar? Tabii ki burası olacak. Buradan da yıldızın 31 olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Buluyoruz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yardımcı öğretmen Instagram sayfasında da anlattığımız videoların kağıtlarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Oradan da indirip bunları bizimle birlikte takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.